Nazife Hanım geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim buraya gelirken neyiniz vardı?
Belim ağrıyordu, ayağım ağrıyordu.
Evet.
Şimdi çok şükür iyiyim.
Kaçıncı seansınız bu?
İkinci.
Ne zorluklar çekiyordunuz?
Yürüyemiyordum.
Evet. Peki. Daha evvel e, ameliyat oldunuz mu?
Oldum. Ee, yirmi beş sene falan oluyor. otuz seneye yaklaştı. Tekrardan işte fıtık olmuştu. Buraya geldim. Çok şükür iyiyim şimdi.
Tekrardan fıtık olduğunuzu kim söyledi size?
Düzeldi. E, film çekindim işte.
Baktınız tekrar oluşmuş.
Evet. Hı hı.
Evet. E, fıtığın tekrar oluşması sonucunda size ameliyat önerdiler mi?
E, küçük falan dediler.
Evet.
Ondan sonra olmak istiyorsanız olun dediler. Ben olmak istemiyorum dedim. Sizin burayı ben duydum. Buraya geldim.
Buraya geldiniz.
Evet.
İlk seansta,
Şimdi iyiyim çok şükür yani. İyi. İkinci de bitti.
ikinci değil daha bu ilk.
Ya biriydi işte.
Evet.
Evet.
E, beliniz ve ayağınızın üstü ağrıyordu.
Ağrıyor, evet. Ağrıyordu. Ağrıyordu yani.
Yürüyemiyordunuz.
Yürüyemiyordum. Zorluk çekiyordum.
Kalçadan başlayan bir ağrı aşağı doğru vurup bir de ayağınızın üstüne vuruyordu.
Evet. Hı hı.
Öyle mi efendim?
Evet, öyle oluyordu.
Peki. Burada size hiçbir şekilde e, ilaç yazıldı mı?
Yazılmadı.
Tavsiye edildi mi?
Hayır.
Ameliyat tavsiye edildi mi?
Hayır.
Ameliyatsız, ilaçsız manuel terapi ile öncelikle masajla yumuşatıldı.
Evet. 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 Aynen.
Sonra manuel terapi ile sonuca ulaştınız inşallah.
Evet. Aynen öyle oldu.
Ve size burada e, verilen garanti süresi ne kadar dendi? Ömür boyu sınırsız denildi mi?
Evet, evet, aynen, aynen. Sağ heyecanlıyım.
Yani evet, bu yapmış olduğunuz işlem ömür boyu bir şey olursa e, kesinlikle hiçbir ücret ödemeden gelip terapi göreceksiniz denildi mi?
Evet. Evet. Alınmadı. Evet. Dendi.
Ki şimdiye kadar e, binlerce hastaların içerisinde yirmi tane hasta e, yıllar sonra geri döndü diyemeyeceğimiz kadar az elhamdülillah.
Evet. Evet, çok şükür.
Zaten e, manuel terapi ile iyileştiremeyeceğimiz kişileri terapiye kabul etmiyoruz. Buna da siz şahitsiniz.
Evet, aynen. Allah razı olsun.
Peki efendim, geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Kimsenin ameliyat, siz ameliyat olduğunuz için söylüyorum. Kimsenin ameliyat olmasını öneriyorum.
Tavsiye etmem. Olduğu zaman tekrardan oluyor.
Kaç dakika sürdü içerideki terapiniz?
Beş dakika falan sürmedi. on, on dakika falan diyelim yani.
Evet, bu on dakika içerisinde fıtık yerine oturdu.
Oturdu çok şükür yani.
Evet.
Ağrı yapıyordu. Sancılı geldim yani. Çok şükür iyiyim.
Evet, hiçbir şey kullanılmadan ağrılarınız kesildi.
Hayır, hayır. Hayır.
Ve geçmiş olsun, şifanız daim olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.